Ciao, ci vediamo questa sera, c'è posto per te, ciao. Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Bugünkü Instagram paylaşımını Can Yaman'ın sizler için video halinde bir araya topladım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işleri imza atıyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.